Kapattı. İlyas Kubilay yerden Batuhan ceza sahasına girdi çaprazda. Açısı dar, orta geldi. Şut ve gol! Batman Petrolspor öne geçiyor. Mert Örnek. 1-0. Çok etkili geldi Batman Petrolspor. İlyas Kubilay Yavuz aradan bıraktı. Batuhan Tur ceza sahasına girdi. Açısı dardı, ortasını yaptı. Son dokunuş. Orada iki isim Batman Petrolspor'da. O Mert Çapar'ı düşündü. Mert Çapar girdi ceza sahasına, çekti topu. Mert destek bekledi. Şimdi destek geldi. Emirhan vurdu çaprazda, top dışarıya gitti. Net bir pozisyon. Son dokunuş geldi. Faul yok. İlyas Kubilay Yavuz. Mert Örnek kaleciyle karşı karşıya çevirdi. Şut, gol! 2-0 ama bayrak kalktı. Offside bayrağı havada. Şimdi Mert Örnek sağdan yaptı ortayı, ceza sahasına Mert Çapar! Mert Çapar! 2-0. İki Mert'in işbirliğinde gol geliyor. Batman Petrolspor İskenderun Spor karşısında farkı ikiye çıkarıyor sevgili spor. Gurur duyuyor, alkışlıyor. Mert Örnek yaptı ortayı. Arka direkte unutturdu kendini Mert Çapar. Kafayla topu ağlarla buluşturdu. Skor 2-0. Mert Örnek'in asisti, Mert Çapar'ın golü. Müdahale geldi, arka tarafa açıldı. Cem çaprazla yerden bir pas. Mert Örnek dışarıya. Röveşata Mert Örnek. Top üstten dışarı çıktı. Nesine ikinci lig.
Büyük Batman Petrolspor taraftarı hak ettiğimiz yerdeyiz, ligdeyiz.
Üçüncü hafta maçı. Batman Petrolspor evinde İskenderunspor'u 2-0 mağlup ediyor.
İnşallah sezon sonunda da burada bitireceğiz.